Ve ilk düdük, mücadele başlıyor. Zemin yumuşak. Orta ceza sahasına. Gol pozisyonu, Selim Saygı vurdu dışarı. İlk tehlikeli atak. Kaptırılan top. Bekir top aldı. Bekir bıraktı. Sağ kanattan gelişiyor atak. Ceza sahası iç kalabalık. Orta içeriye, dışarı. Müthiş kaçtı. Büyük hata. Debito kale boş. Oradan vurursa tehlike. Debito. Bilal, Gimeture karşı karşıya. Gime sekti. Gol pozisyonu. Ceza sahası kaçtı. Faruk Datse kurtaramadı topu. Korner. Gimeture'ye dikkat. Orta içeriye. Kafa direkte patladı.
Açar ya elini avantaj sağlar.
Direkten dönen top.
Hayır ya.
Ceza sahası dışı. Bekir girdi. Sıyrılamadı, yerde kaldı. İşte pozisyon. Ture. Sekti. Semih ceza sahası. Elle oynama itirazları. Datse ve gol. Datse ve gol. 24 yaşında Oze Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden evliydi. Ve Tunç Behram'ın formasını taşıdı. Çapraz bağları kopmuştu. İşte burada bakın gol oluyor. Hakem orta noktayı gösterdi mi? Ben göremedim. Gol görüntüde bakalım, hakeme bakmak istiyorum bir de diğer taraftan. Evet. Gol bir şeyler dinledi çünkü dördüncü hakemi yardımcısıyla ve orta noktayı göstermedi. Emre orta şansı aradı. Emre aktı. Emre baktı. Emre ortaladı. Billy Michel dışarıya. Şimdi Billy Michel. Billy Michel. Gimeture hareketli, Datse hareketli. Gimeture'nin koşu yoluna. 4'e 2 gidiyor. Gimeture orta, gol geliyor. Ceza sahası bıraktı, vurdu dışarı. Faruk Datse. Emre. Emre iyi orta. Billy Michel yine kafayı koydu. Out. Kaleye Bekir bıraktı. Debito. Eray. Debito. Debito çok güzel pas Eray. Orta şansı. Gol pozisyonu ve gol. Bayrak kalktı, offside. Offside bayrağı kalktı. Eray Budalı. Debito. Debito. Arapası. Arda bayrak kalktı. Ceza sahasında Arda için kalktı yardımcının bayrağı.
Mbao kaptırdı topu Gime Ture. Gime, Gime, Gime kendi gitti. Gime, Gime ceza sahasına girdi. Gime pası kaleci. Müthiş kaçırdı Selim Saygı. Üçlü bir baraj. Direkt kaleyi düşünebilir. Kaleye plase kaleci. Köşeden çıkarttı. Atak devam ediyor. Arda orta. Bilal. Bilal izin vermediler. Sekti. İçeri kat etti Bekir. Çıkarsa korner olur. Korner beklentisi var. İtirazlar var. Bekleyin dedi. Korner dedi. Hava çok soğudu. Onu vurgulayalım. Mbao. Mbao Emre. Mbao sarı kart görecek. Oraya Bilal de geldi. Sinirler gerildi. Emre Bilal tartışması. Emre çok sinirlendi. Mbao'ya sarı kart. Tribünlerde Bilal'e de kart bekliyorlar. Bu hareketten sonra Bilal de kart beklenen isimlerden biri oldu. 59'da. Bekir biraz kısa düştü. Derinlemesine sekerse tehlike. Arda aldı önüne Arda. Arda. Arda top hala onda. Arda ters bir dokunuş dışarıya. Bekir. Tek top oynarsa tehlike. Arda'ya doğru. Arda kaleci çıkmadı. Arda bayrak kalktı. Orta ceza sahasına. Kafa, karambol, kaleci iki hamle, 3 ve top ağlarda gol. Topu ağlara gönderen Emin. 2-0 oldu. Kaleciye faul beklentisi var. Hakem golü verdi. Bu kez orta çizgiyi gösterdi. Bakalım. Ozan burada alamıyor. Burada kaybediyor. Emin dokunuyor. 11. farklı oyuncu oluyor. Emin gol atan. Tekrar Arda. Alaaddin. Eray. Eray asfakla dışarı gitti. Korner. Kalecinin müdahalesi var diyor hakem. Kaleye uzaktan sert vuruş.
Sanki benim sözlerime nazire etti Alaaddin Yavuz. Haftanın golünü attı. İşte muazzam bir gol. 87. dakika. İşte haftanın golü. Kaleci Mbao ilk hamle başarılı. Mbao içeriye. Şimdi Bekir. Mbao. Bekir kaleye. <laughs> Vay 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 vay. Müthiş bir gol. İnanılmaz bir gol. 2-2 oldu. Bütün müdahale yeteneklerini ortaya koymuş ama nafile yetmemiş. 2-0'dan 2-2. Debito. Debito aldı. Yok artık daha neler. Arda 3-2 mi oluyor yoksa? Ortaya boşta kaldı kaleci Cem Ateş. Emre bir çalım, bir çalım daha. Top hala Emre'de. Emre yerde. Orta ceza sahası içine free kick. Avantaj kayboldu, free kick. Başkan çok sinirlendi. Başkan çıldırdı. Başkan çok sinirlendi. Albak diyecek pozisyonu, Albak. İşaret geldi. Billy Michel orta içeriye. Okay uzaklaştırdı. Tunan ve maç bitti. İnanılmaz bir akşam. 3 dakikaya 2 gol sığdı ve 3 dakikada aldığı maçı Doğan Türk Birliği beraberliğe razı olacak şekilde bıraktı.